Makyaj yaparken abimin yaptığı sinir bozucu şeyleri söyleyeceğim. Ama sorun şu ki abim editliyor. Ve editlemeyi de bilmiyor. Sosyal medyada ne kadar anlaşıyor gibi olsak da evin içinde kediyle köpek gibiyiz. Ben kediyim tabii ki de.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Abim bana seslendi. Ne olursa olsun ben cevap vermek zorundayım. Ama ben abime seslendiğim zaman tınlamaz. Yani şimdi göstereceğim. Abi bak hele bir. Abi. Abi baksana. Kulağımın dibinde niye bağırıyorsun? Bir kere seslensen bakarım değil mi? Aynı bu şekilde. Ama bu editi yaparken ben asla öyle birisi değilim diyecek.
Allah Allah.
Çok iyi biliyorum abicim seni. Sen öyle birisin. Tam da öylesin. Kes. Bir de şöyle bir şey var. Bilerek duymamazlığa geliyor. Yani odasına gidip illa ne var abi demem gerekiyor. Gitsem de zaten yine ses vermiyor. Bilerek yapıyor yani. Eğer ben yapsam kıyamet kopar o evde. Gelelim diğer soruna. Benim telefonumu istediği gibi alabilir. Benim ağzımı açma şansım yok. <laughs> Bütün hesaplarım da var. Ama ben onun hesabını açamam bile. Telefonu elleyemem bile. Neden bilmiyorum. Ee, izin vermiyor. Şunu bir çekmem gerekiyor. Tamam, çektik. Yani öyle bir şey. Ve olmadı. Sileceğim. Ve benim en nefret ettiklerimden biri de mesela ben dışarıda bir kıyafet beğeniyorum. Bunu bana aldırmıyor. Yer bezi diye kullanırım diyerek bağırıyor. Ve herkes bize bakıyor. Çok rezil bir an. Gerçekten çok rezil bir an. Ya evde ne diyorsan de tamam mı? Hadi alıştım ona. Ama dışarıda deme. İnsanlar bize bakıyor. Bir de diyelim ki ne yeni bir kıyafet aldım. Ben her gün aynı şeyi giyiyorum. Bak her gün yeni kıyafet alıyorsun diyor. Ayda yılda bir kıyafet alıyorum ve ona bile karışıyor. Yani almıyorsan bana ne? Çalış al o zaman.
Oh my God.
Benim her gittiğim yere karışması ve arkadaşlarıma da karışması. Ama ben onun hiçbir yere gittiğini arkadaşlarına karışamam. Ya tamam, bu abi özelliğinden kaynaklı. Bunda bir tık haklı olabilir.
Acayip güzel bir.
Her ne yaparsan yap ama yine seni seviyorum. Çünkü abimsin. Yani videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum.